Merhabalar. Ben Çiftçi Grup Yapı İnşaat ve Emlak Gayrimenkul Danışmanı Ceyda Çakmak. Bugün sizlere dört artı bir açık mutfak, dört ebeveyn banyosundan oluşan beş yüz metrekare arsa alanı içerisinde inşa edilmiş muhteşem bir villa tanıtmaya geldim. Özel peyzaj alanı ve geniş, e, peyzaj alanına sahip. Müstakil havuzu ve müstakil otoparkı bulunmakta. Şelalesi ve barbekü alanı var. Özel kamelya veranda alanına sahip. Misafirlerinizi, aile dostlarınızı burada çok güzel bir şekilde ağırlayabilirsiniz. Villanın içini bahsetmiyorum bile çünkü gerçekten şahane mobilyalar, mimari tasarımı harika bir villa. Bu villamızın güncel fiyatı yirmi altı milyon beş yüz. Şu anki güncel fiyatı. iki adet giyinme odası var, bir adet ütü odası var. Muhteşem bir villa. İzleyelim. Ne diyorduk? Villamız yayında.
Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı sızdıran.
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların.
Şımartılmamış aşkın, sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların.
Elveda, bir belalı başımsın elveda. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elveda, hep aklımda kalacaksın. Elveda, sen eski bir şarkısın elveda. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elveda, hep aklımda kalacaksın.